Yeryüzünde ne kadar insan varsa, geçen ders dedim ki, hiçbir insanın yüzü, çehresi öbürünün aynı değildir. Mutlaka farklı. Aynen bunun gibi her insanın parmak izi hiçbir insanınkine benzemiyor. Katiyen ve katibeten. Amerikalı bir profösör yazdığı bir risalede aynen şöyle söylüyor. Kliniklerde vesaire yerlerde on yedi milyon insanın parmak izini aldım, hiçbirisi vallahi diğerine benzemiyor diye yemin ediyor adam. Katiyen benzemez. Suçlu, suç işleyen bir sürü insanlar parmak izinden yakalanabiliyor. Demek ki Cenab-ı Hak senin şu küçücük parmağında bütün kudretini tecelli etmiş. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulü diye baş parmağını, şehadet parmağını kaldırırken bu hakikati tasdik ediyor, kalbine ikrar ediyorsun. İman buna derler. O kadar mühür vurmuş ki Cenab-ı Hak parmağına, eline bir usturayı alsan da şu parmağının altındaki parmak izlerini kökünden salatalık gibi kazıyıp atsan, patatesin kabuğunu soyar gibi soyup atsan, o parmağındaki canlı hücreler çalışıyor çalışıyor, yerine aynı parmak izlerini getirip koyuyor, aynı seni tatil ediyor derhal. Hiç kaybolmuyor. Bir daha kesersen yine gelir, bir daha kesersen yine gelir. O çizgiler, izoterim, izotoplar, o yuvarlaklar, o dalgalar hiçbirisi kaybolmaz. Öyle bir mührü Rabbani vurulmuş, öyle bir mührü Rahmani vurulmuş ki, demek ki Cenab-ı Hak seni o kadar biliyor ki, seni o kadar tanıyor ki Hazreti Allah, senin parmağının izindeki sayıları, şekilleri, daireleri o kadar biliyor ki, bir başkasında aynı şekli yaratmıyor. Senden ne kadar haberi var Allah'ın? Seni ne kadar biliyor Cenab-ı Hak, görüyor musun? Öyleyse elinle, gözünle, kulağınla, kalbinle sakın Allah'a isyan etmeyesin. O seni çok iyi biliyor. İşte aziz kardeşlerim, bütün bu gerçekler gösteriyor ki üzerimizdeki azayı, eczayı yerli yerine oturtan Hazreti Allah'tır. Bunları nasıl kullanacağımızı en iyi bilen de O'dur.